Geçtiğimiz haftalarda başlayan kar yağışı denizlere de yansımaya başladı. Gürcistan'a kaçan hamsi kulağına kar suyu kaçınca tekrar Karadeniz'e geldi. Hem hamsi hem de diğer balık çeşitleri tezgahlarda yerlerini almaya başlayınca balıkçıların tezgahları da şenlenmeye başladı. Düzce'de balıkçılık yaparak vatandaşlara en taze balıkları ulaştırmaya çalışan balıkçı Hülya Kılıç, tezgahların kar yağmasıyla birlikte şenlendiğini belirterek şöyle konuştu.
Uzun süredir beklediğimiz <laughs> geciken kar geldi. Çok şükür tezgah dediğiniz gibi şenlendi. Balık bol. Çupramız, levreğimiz, deniz besleme değil deniz levreği, çuprası. Bütün balıklar lezzetlendi, bollaştı. Yani denizde olup da tezgahımızda olmayan balık yok. Çok şükür tezgahlarda bolluk çok yüksek seviyede, lezzetlendi. Deniz kar görünce balık da yağlandı, lezzetlendi. Şu anda bütün taleplere ayak uyduruyoruz. Herkes ne istiyorsa, bütün insanlar ne istiyorsa ona göre tezgahlarda balığımız mevcut. Ya fiyatlar daha yeni yeni olduğu için birkaç günlük soğuklar nedeniyle fiyatlar biraz tam istediğimiz kıvamda değil ama inşallah yavaş yavaş onu da halledeceğiz yine. Yine insanlara balık yedirmenin yollarını buluyoruz biz. Yine bir indirim kampanyalar bizde her zamanki gibi mevcut.